Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Dördüncü yöntemle devam ediyoruz. Bu yöntemin adı ChatGPT yanıt biçimi promptudur. ChatGPT yanıt biçim promptu, yapay zeka modeline e-posta, Facebook gönderisi, özet, kod veya diğer iletişim biçimleri gibi belirli bir biçimde veya tarzda yanıtlar üretmesini söyleyen bir sistem promptudur. Bu tür prompt, yapay zekanın yanıtını istenilen yapıya ve sunuma göre uyarlamasını sağlayarak çıktının kullanıcının gereksinimlerini ve beklentilerini karşılamasını sağlar. Yanıt formatı promptları örnekleri şu şekilde olabilir. İlk promptumuzla başlayalım. Bir, meş- bir meslektaşınıza toplantı saatinin on beşten on altıya değiştirildiğini bildiren kısa bir e-posta yazın. Şimdi söz ChatGPT'de.
Konu, toplantı saati değişikliği. Merhaba, meslektaşınızın adı, planladığımız toplantının saati on beşten on altıya değişmiştir. Lütfen programınızı buna göre güncelleyin. Teşekkürler, Serhan.
Hemen ikinci örneğimizle devam edelim. Promptumuz şu şekilde. Yeni vegan restoranımızın lansmanını duyuran bir Facebook gönderisi oluşturabilir misin? Şimdi söz ChatGPT'de.
Facebook gönderisi. Merhaba herkes. Büyük bir heyecanla duyurmak istiyoruz ki yeni vegan restoranımız kapılarını açıyor. Vegan Delights adını verdiğimiz restoranımız lezzetli, sağlıklı ve tamamen bitki bazlı yemekleriyle sizlerle buluşuyor. Misyonumuz, sürdürülebilir ve etik yemek seçenekleri sunarak hem sağlığınıza hem de gezegenimize katkıda bulunmak. Menüdeki bazı favorilerimiz avokado ve kinoa salatası, nohut burger, zengin sebzeli makarna, taze meyve smoothie'ler. Aşçılarımız her yemeği sevgiyle ve özenle hazırlıyor. Böylece her ısırıkta lezzet ve sağlık bir arada. Hem vegan hem de vegan olmayan dostlarımızı bu eşsiz lezzetleri denemeye davet ediyoruz. Adresimiz, çalışma saatlerimiz, çalışma saatleri, rezervasyon ve bilgi için bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Instagram Vegan Delights, Twitter Vegan Delights. Gelin ve doğanın en güzel tatlarını bizimle keşfedin. Sizi restoranımızda görmek için sabırsızlanıyoruz. Hash Vegan Delights, yeni açılış, vegan yemekler, sağlıklı beslenme, sürdürülebilir yaşam, bitki bazlı diyet. Bu gönderiyi tasarlarken restoranınızın adresi, çalışma saatleri ve iletişim bilgilerini eklemeyi unutmayın. Umarım lansmanınız başarılı olur.
Hemen üçüncü örneğimize geçelim.
Yapay zekanın modern toplum üzerindeki etkisi başlıklı makalenin ana noktalarını yüz elli kelimede özetleyin. Şimdi söz ChatGPT'de.
Yapay zekanın modern toplum üzerindeki etkisi başlıklı makale, yapay zekanın Y Z topluma sağladığı faydaları ve olası riskleri inceliyor. Makale, Y Z'nin sağlık, eğitim, ulaşım ve ekonomi gibi çeşitli sektörlerdeki etkilerini ele alıyor. Sağlık alanında Y Z'nin hastalık teşhisi ve tedavi süreçlerini hızlandırdığı, eğitimde kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri sunduğu belirtiliyor. Ulaşımda otonom araçlar sayesinde trafik kazalarının azalması ve ulaşım verimliliğinin artması vurgulanıyor. Ekonomide ise Y Z'nin iş süreçlerini otomatikleştirerek verimliliği artırdığı, ancak bazı işlerin kaybolmasına yol açabileceği ifade ediliyor. Makale, Y Z'nin etik ve güvenlik konularına değinerek gizlilik ihlalleri ve algoritmik önyargılar gibi risklere dikkat çekiyor. Sonuç olarak, Y Z'nin topluma olan etkilerinin dengeli bir şekilde yönetilmesi gerektiği ve teknolojinin sorumlu kullanımı için düzenleyici çerçevelerin geliştirilmesinin önemi vurgulanıyor.
Arkadaşlar, örneğimizi gördünüz. Bu uydurma bir örnek. Normalde sizin şuraya gelip şuradan ya bilgisayarınızdan bir dosya yüklemeniz lazım ya da Google Drive'dan veya işte Microsoft OneDrive'dan bağlayıp buradan bir belge yüklemeniz lazım. Bu deneme amaçlı olduğu için yapay zekanın ürettiği bir örnek sadece. Bunu dikkate alın. Siz de bu promptu kendi örneklerinizi verdikten sonra, yani dosyanızı yükledikten sonra çalıştırın. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Bir sonraki örnekte göreceğiz. Ben bütün promptları ChatGPT dört o ile, yani Omni ile ses, görüntü, metin izleme özellikleri olan en son en gelişmiş versiyonu ile hazırladım. Bunun nedeni de kod parçacıklarını çalıştırmam ve daha fazla bir şekilde geniş zengin örnekler sunmayı istememdir sizlere karşı. Ama buradan model seçip dört O, G P T dört, eğer ücretli kullanım yaparsanız bunları kullanabilirsiniz. Bunun dışında normalde G P T üç buçukla da promptları çalıştırabilirsiniz. Yine anlamlı çıktılar elde edebileceksiniz. G P T üç buçukta oldukça gelişmiş bir modeldir rakiplerine göre. Bu kısa dipnotu, bilgilendirme notunu paylaştıktan sonra hemen devam ediyorum. Dördüncü örneğimiz geliyor. Dördüncü örneğimiz. Öz yinelemeli bir işlev kullanarak belirli bir sayının faktöriyelini hesaplamak için bir Python kod parçası sağlayın. Şimdi söz ChatGPT'de.
Elbette. İşte öz yinelemeli bir işlev kullanarak bir sayının faktöriyelini hesaplayan bir Python kodu. Python def factorial n. Temel durum, n sıfır veya bir olduğunda faktöriyel birdir. If n equals sıfır or n equals bir, return bir.
Öz yineleme durumu, n n minus birin faktöriyelini hesapla else, return n faktöriyel n minus bir. Örnek kullanım sayı beş, print sayı faktöriyel sayı. Bu kodda faktöriyel işlevi öz yinelemeli olarak çalışır. Temel durum olarak n sıfır veya bir olduğunda bir döner. Öz yineleme durumunda ise n n birin faktöriyelini hesaplayarak sonucu döner.
Arkadaşlar, biraz önce sizlere bahsettiğim üzere dört O kullanmanın sebebi işte bu örnekte gizli. Şimdi ben bu kodu kopyala dediğim zaman kodu kopyaladım. Eğer elimde bir Python editörüm varsa e, herhangi bir yazılım olabilir. İnternet üzerinden ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz yazılım editörleri mevcuttur. Visual Studio gibi örneğin. Örneğin başka örneklerde olduğu üzere bu kodu kopyala yapıştırla yapıştırırsanız bu kod çalışacaktır. Bu şekilde küçük kod parçalarını da deneyebilirsiniz. İşte bu gibi durumlarda ChatGPT dört o kullanmak daha mantıklı olacaktır. Evet, devam edelim arkadaşlar. Biz ne yapmış olduk? Bu promptlarda istenilen formatı belirleyerek ChatGPT modelinin yanıtının buna göre yapılandırmasını sağlamış olduk. Böylece çıktının kullanıcının amacıyla uyumlu olması ve belirtilen amaç veya ortam için uygun olmasını sağlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.